Merhaba arkadaşlar. Daha önce de size 50 cc motor hakkında bilgiler aktarmıştım. Bugün tam kapsamlı alanıyla anlatacağım. 50 cc motor alacak arkadaşlar için hazırladım bunu tekrar. 50 cc uzun mesafe kullanmayacaksanız yokuş yoğunluğu olmayan bölgelerde tavsiye ederim. Alacağınız 50 cc motorun öncelikle bulunduğunuz şehirde servis ağının ve parçalarının temin edileceği markayı seçin. 50 cc gruplar için Çin malıdır genelde. Motorları hemen hemen aynı gruplar. Malzeme kalitesi ve diğer fonksiyon olarak farklı çeşitleriyle artısı, eksisi diye sınıflandırılıp seçiminizi bu şekilde yapabilirsiniz. Yetkili servis araştırması yapın. Yapılan yorumlar ve tavsiyeleri dikkate alın. Motor aldıktan sonra ekipmanlarınızı ihmal etmeyin. Kask, eldiven ve mont iki teker üzerindesiniz. Sizi koruyan tek şey bu ekipmanlardır. Sigortanız olmadığı için bu ekipmanların kalitesini tercih edin. Kendi kullandığım motor hakkında sizleri tek bir marka üzerinden tavsiye etmem doğru değildir. Kullanıcı formları üzerinden bakabilirsiniz. 50 cc'lik motorlar 80 cc'ye yükseltebilirsiniz. Gösterge panelinde şu anda görüyorsunuz. Devir saati, benzinlik, akü, yakıt deposu, dijital gösterge paneli kullanılmış. Hoş bir görüntü katmıştır. Şimdi sinyalleri gösteriyorum. Kayar ledler dikkat çekici olmuş motorun. Orijinal çalışma göstereceğim. Başla. Arkadaşlar, orijinal alarm sistemi mevcuttur. Gösteriyorum. Bu gördüğünüz açma. Şu kapama. Tekrar açıyoruz. Şu anda kapalı. Şu anda açık. Diyelim ki anahtarı unuttunuz. Burada start stop var. Açıyoruz. Çalıştı. Bu şekilde kapatıyoruz. İstersek motoru kumandamızla şurada gösterilen soldaki bastığımız zaman açıyoruz tekrar önce orayı. Kendi kendine çalışıyor. Anahtarı unutsak uzaktan mesafede rahatlıkla 10-15 metreden açabiliyoruz. Tekrar kapatmak için buraya dokunuyoruz. Burada da dörtler var. Bir önce yakıyoruz.
Arka çakar stoplar da yapılmıştır. Arka çift amortisörleri de size göstereyim. Motorumuz tek silindir, 4 zamanlı hava soğutmalı. Karbüratörlüdür motorumuz gösterdiğim gibi. Bu gördüğünüz ayak marşımız. Benzin olarak 5 litre benzin alıyor. Hemen hemen 20-70 kilometre yakın bir şey götürüyor yani. Tabii sizin yolunuza bağlı. Motoru zorlamasınız. Tekerlekler 12 janttır. Kışlık lastik taktırdık biz bayisinde. Ayrıca sepet ekledik. 12 litrelik. Aynalar kendisi şöyle çevrilebilir yukarı aşağıya. Motor sesini.